Arkadaşlar merhaba. Benim gibi sosyal medyaya içerik üretiyorsanız Instagram, YouTube, Twitter, Facebook veyahut da TikTok, aklınıza ne gelirse birçok sosyal mecra var. Birazdan ben size bunları hepsini sayacağım. Burada yeni başladıysanız, bir kıvılcımla parlamak ve öne çıkmak istiyorsanız, yaptığınız içeriğin çok iyi olduğunu düşünüyorsunuz ama bir türlü etkileşim sağlayamıyorsanız, kendinizi tanıtabildiğinizi düşünmüyorsanız işte bugün sizler için harika bir platformu tanıtacağım. Öncelikle platformun ismini paylaşayım sizlerle. 360 Sosyal arkadaşlar. Burada isterseniz 360 Sosyal'e girip bir görev verip görevleriniz sonucunda yani belli bir ücret ödeyerek istediğiniz etkileşimleri alabilirsiniz veyahut da takipçi kazanabilirsiniz. Hangisini isterseniz dediğim gibi birazdan detaylı bir şekilde anlatacağım size. İsterseniz para kazanma kısmı da var arkadaşlar. Buradan da girip bu verilen görevleri yapan kişi olmak isterseniz de buradan da para kazanabiliyorsunuz. Şimdi gelin uygulamayı bir açalım. Oradan detaylı bir şekilde neler yapabiliyormuşuz bunlara bakalım. Ben bugün sizlere mobil üzerinden nasıl yapabileceğimizi göstereceğim. Tarayıcınıza gireceksiniz arkadaşlar. 360 Sosyal'i görüyorsunuz. Buraya gireceksiniz. 360sosyal.com arkadaşlar sitemiz. Girdikten sonra ana sayfamız bu şekilde, bakın dijital ve sosyal medyada organik çözümler. Bu arada arkadaşlar 360 Sosyal'in tüm hizmetleri organik. Yani gerçek hesaplar tarafından yapılıyor arkadaşlar. Kesinlikle fake bot hesaplardan, 2 gün sonra silinen, 2 saat sonra silinen hesaplardan değil. Sürekli aktif veyahut da yan hesaplardan yapılan hizmetler bunlar arkadaşlar. Tabii ki de ufak tefek düşmeler olabilir ama etkileşim konusunda, beğeni, like konusunda zaten %100 taahhüt geliyor. Sadece takipçiler konusunda zaten firma da sizi uyarıyor. Birazdan bunu göstereceğim. Ama şu anda Türkiye'de bulabileceğiniz hem kaliteli, güvenilir, organik bir şekilde bu iş yapabilen en büyük firmalardan biri 360 Sosyal. Burada bakın arkadaşlar görüyorsunuz. Aranan, beğenilen ve tercih edilen old sloganıyla bu uygulamayı başlatmışlar. Gördüğünüz gibi isterseniz hemen mail adresinize, çok basit bir arkadaşlar, bir mail adresinizde parola belirleyeceksiniz. Telefon numaranızla kaydolacaksınız. Bu kadar. Başka yapmanız hiçbir şey gerek yok. Çok basit bir kayıt olma şeması var. Gördüğünüz gibi nasıl kullanıldığına dair de size bilgi vermiş. Yazılımı bizzat tarafımızca geliştirilen sistem sizi on binlerce gerçek hesaplarla beraber bir araya getiriyor. Yapman gereken sadece sisteme kayıt olmak ve beklentini tamamlamak. Dediğim gibi vereceğiniz görevi, yani görevinizi vereceksiniz. Ondan sonra da bunun karşılanmasını bekleyeceksiniz. Şimdi bir giriş yapalım. Öncelikle ben sizlere burada bakın mağaza kısmı var. Aslında en dolu içeriğin olduğu kısım bu arkadaşlar. Burada platform platform sizlere neler yapabileceğini göstermiş. Mesela Instagram'da takipçi hizmetleri, etkileşimli beğeni hizmetleri, bunları birazdan göstereceğim. Önce bir hangi sosyal mecralar var onları göstermek istiyorum sizlere. Bakın burada Instagram'a özel hazırlanmış fenomen mavi tıklı bir kişiden yorum alabildiğinizi, özel hizmetlerin olduğundan bahsetmiş. Basın bülteni, mesela bir markanız var, tanıtmak istiyorsunuz. Bunu da birazdan detaylı bir şekilde göstereceğim. YouTube hizmetleri var. TikTok'ta bir TikToker mı diyorlar ona artık. TikToker olmak isteyenler için de farklı bakın böyle hizmetleri var. Twitter'da meşhur olmak veyahut da fenomen olmak istiyorsanız Bunun da farklı farklı hizmetleri var arkadaşlar. Öncelikle ben kendimde şu anda aktif olarak Instagram ve YouTube kullanıyorum. TikTok var ama yani açmıştım ama orada çok fazla etkileşimli değilim arkadaşlar. Beni en çok takip edenler bilir ki Instagram ve YouTube'da aktifim. Öncelikle Instagram'ın şöyle özel hizmetlerini göstermek istiyorum size. Bakın her bölümün bir de özel hizmetleri var. Mesela diyor ki 5 adet Instagram global yorum diyor. 10.000 üzeri hesapladı. 10.000 üzeri global Instagram hesaplarından kaliteli bir adet yorum gelir. Yorumlar random olarak geliyor. Yani bu işte ASD'de bilmem ne falan yazıyorlar ya, onun gibi bir şey. Bir tane de emoji oluyor ve 1000 beğeni ve kaydette hediyesi olarak geliyor arkadaşlar. Bunun fiyatı da 149 TL. İsterseniz bunu arttırabilirsiniz. Bütçenize göre fazlasıyla opsiyon var. İşte 10 tane yorum, 25 tane yorum. Mesela 2500 tane hikayeniz izlenebiliyor. 24 saatte başlar ve doğal olarak artar diyor. Bunun da fiyatı 19.90 yani 20 TL. İsterseniz 5000 hikayenizi de izletebiliyorsunuz. Burada size hanginize ihtiyaç varsa. Reel video çekiyorsanız, Reels video çekiyorsanız onlar. Şimdi size birazdan daha detaylı bir şekilde göstereyim. Mesela bakın burada izlenme hizmetleri var. Mesela siz komedi videosu çekiyorsunuz. Yemek videosu çekiyorsunuz Instagram'da. 1000 video izlenme satın alarak videolarınıza 1000 tane izlenme gelecek. Tabii ki de izlenme gelince ne olacak? Bunun keşfete çıkma ihtimali artıyor. Etkileşimi artıyor aynı şekilde. Buradan arkadaşlar bütçenize göre mesela izlenme satın alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bakın 100 bin, 250 bine kadar izlenme verebiliyorlar ve bunların hepsi tabii ki de organik arkadaşlar. Bizzat zaten izleniyor. Siz de bunu Instagram'da doğal bir şekilde artışını görebiliyorsunuz. Takipçi satın alabilirsiniz. Mesela az bir takipçiniz var ve bu yüzden insanların gözünün önüne düşemediğinizi düşünüyorsunuz. Burada mesela istediğiniz gibi farklı farklı takipçiler satın alabiliyorsunuz. Mesela en pahalısı 40.000 takipçiyi 1999 TL'ye satın alabiliyorsunuz. Bakın hesaplar gerçek kullanıcılar tarafından açılmıştır. Yan hesap ağırlıklı, dediğim gibi az önce bahsetmiştim. Düşüş yaşanabilir. Lütfen bunu göz önünde bulundurarak satın alma işlemi yapın diyor. Bu tür işlemlerde arkadaşlar böyleler genellikle %10, yani taş çatlasın %20 gibi bir şey oluyor. Çok da fazla olmuyor ama 40 bine %10 demek yaklaşık size işte bir 35.000 takipçi getiriyor ve çok iyi. Ayrıca isterseniz deneme paketi olarak mesela bir 100 takipçi alırsınız. Nasıl yükseldiğini gördükten sonra sizi tatmin ederse ona göre bütçenizde bir takipçi satın alabilirsiniz. Hazır bunu açmışken Instagram üzerinden bir şey daha yapmak istiyorum arkadaşlar. Ne yapalım sizler için? Şöyle etkileşimli beğeni hizmetleri diyor. Mesela bakın 250 Instagram etkileşim beğeni, 500 Instagram etkileşim beğeni. Şöyle 500 tanesini yapalım. Instagram paylaşım linkinizi giriniz diyor. Yani burada hangi link, yani paylaşım yaptıysanız onun beğenilmesini istiyorsanız şimdi ona gireceksiniz. Mesela ben son paylaştığım gönderinin linkini kopyaladım arkadaşlar buraya. Satın al dedim. Siparişimiz alın dedi ve birazdan bunun artmasını bekleyeceğiz. Bu arada bu görev yerine gelirken ben size tekrardan anlatmaya devam edeyim. Basın bülteni kısmı arkadaşlar. Mesela bir markanız var. Ne diyeyim? Bir tane deterjan markanız var. Buraya girdiniz. Bu markanızın PR'ını yapmak istiyorsunuz. Mesela diyor ki basın bülteni ve PR çalışması minimum 65 adet basın kuruluşunda yayınlanır diyor.
Yani sizin markanızla ilgili. Bu rakamın bir ay içerisinde 100'ü de geçebildiğini ifade etmişler. Bu bir standart haber çalışması değil, basın PR çalışmasıdır. Yani PR ne demek? Markanın tanıtımı, göz önüne düşmesi dediğimiz şey. Markanın bilinirliğini arttırıyor ve mavi tık almanıza katkı sağlıyor. Biliyorsunuz Instagram gibi veyahut da işte birçok bu mavi tikin olduğu yerlerde bu tür şeyler çok önemlidir arkadaşlar. Burada bakın sizlere bunun yardımını yapabiliyorlar. Ayrıca örnek çalışma için de canlı destekten iletişime geçebiliyorsunuz. Haftanın 7 günü sabah 10'dan gece 12'ye kadar da canlı destek. Şurada bakın sağ altta gördüğünüz gibi yeşil bir ikon var arkadaşlar. Buradan canlı destek satın alabiliyorsunuz. Mesela markanız var dediğim gibi. Ayrıca bu basın bülteninin bir de şöyle aylık basın bülteni kısmı var. Bunda da 3 aylık bülten, 6 aylık ve hatta yıllık şekilde alabilirsiniz. Mesela 3 aylıkta diyor ki minimum 65 adet basın kuruluşuna yayınlanır. Dediğim gibi bu rakam bir ay içerisinde yüzü de geçebilir. Standart haber çalışması değil, PR çalışması olduğunu tekrardan belirtmiş. 3 ay boyunca her ay bir basın bültenine servis edilir diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde markanızın tanınırlığını arttırabilirsiniz. Gelelim benim gibi YouTuber'lara. Para kazanmanın açılması için 1000 takipçi ve 4000 saat izlenmeyi tamamlamanız gerekiyor. Bazen yaptığınız içerikler ne kadar güzel olursa olsun maalesef bunları karşılamak uzun bir süre alabiliyor. YouTube 1000 saat izlenme. Burada bakın belirli şartlar koymuşlar. Diyor ki en az 5-6 dakika süren 7-8 tane video olmanız gerekiyor. Yani siz 10 tane videonuz var ama bunlar 1 dakika olursa bu şartı karşılayamaz. 2 gün içerisinde başlar ve maksimum 15 gün içerisinde tamamlanır. Dediğim gibi arkadaşlar bunlar organik olduğu için YouTube'un, Instagram'ın algoritmalarına takılmaması için de belli başlı kriterler koyuyorlar. Mesela işte 2 gün içinde başlayıp 15 gün içerisinde bitecek ki YouTube bunun bir spam olduğunu veyahut da bot olduğunu düşünmesin. Silinme yaşanırsa da bir ay içerisinde telafi edilme garantisi de vermişler. Bu da çok güzel olmuş. Dediğim gibi mesela tek seferde siz bu 4000 saati tamamlamak istiyorsanız 1499 TL arkadaşlar aynı şartlar içerisinde 4000 saatinizi tamamlayabiliyorsunuz. Ardından da 1000 takipçiyi ister buradan satın alırsınız, isterseniz kendiniz kasarsınız. Ardından da Google AdSense'den para kazanmanız açılır. Gelelim TikTok'a. TikTok'ta da arkadaşlar mesela işte özel hizmetler kısmı var. Buna bakalım ne varmış. Fenomen hesaptan bir yorum, 1 milyon üstü takipçili bir fenomen hesaptan da bir tane yorum alıyorsunuz arkadaşlar. 89 TL karşılığında. Burada dediğim gibi bütçenize göre arttırabiliyorsunuz. Ayrıca 100 kişinin videonu paylaşabiliyor. İşte 250-500 şeklinde arttırıp videonuzun etkileşimini de arttırabiliyor arkadaşlar. Mesela TikTok'tan bir beğeni hizmeti de alabiliyorsunuz. Bu mağaza kısmı ayrı arkadaşlar. Görevler kısmı var, bir de mağaza kısmı var. Burada hani bu daha çok toplu, daha yüksek bütçeli satışların yapıldığı yer bu arada. Bundan bahsetmeyi unutmuştum. Burada mesela bakın beğeni alabiliyorsunuz. 500, 1000, 2500, 5000 gibi beğenileri de satın alabiliyorsunuz. Mesela 500 beğeni 39.90, 5000 beğeni yani en pahalı olanı da 299 TL. Ardından da mesela Twitter'ınız var. Bir Twitter'da fenomen olmak istiyorsunuz. Mesela burada Trend Topic hizmeti var arkadaşlar. Bunda mesela 48 saat içerisinde uygun hizmet sağlamaya başlanıyor. Maksimum 15 karakterlik bir Trend topic olmanız gerekiyor. İster bunu hashtagli, yani bu karesiz dediğimiz hashtagsiz, isterseniz de hashtagli şekilde yapabiliyorsunuz. 40 dakika boyunca ilk 10'da kalıyorsunuz. Yani Türkiye'de ilk 10'da kalıyorsunuz 40 dakika boyunca. Tabii bunun da ücreti, yani Türkiye'de ilk 10'da olmak maalesef maliyeti de olması gerekiyor. Bu da 2000 TL arkadaşlar. Buradan da Twitter'da etkinliğinizi sağlayabilirsiniz. Bir tane de Instagram'dan 100 takipçi deneme paketi var arkadaşlar. Şunu da şu şekilde yapalım hemen. Şu kısmı sileceksiniz ve kendi Instagram kullanıcı adınızı girmeniz gerekiyor. Ardından satın al dediniz ve sipariş alındı arkadaşlar. Ben bunları videonun sonunda da sizlere göstereceğim siparişlerin sonuçlarını. Evet arkadaşlar, mağaza kısmı bu şekilde. Benim elimde sadece iki mecra olduğu için YouTube'da zaten bunların hiçbirini şu anda almama gerek yok. Çok şükür sayenizde bunları açtık. Gördüğünüz gibi burada mesela işte hepsini bakabiliyorsunuz. İster abonenizi, yani bu 4000 saati tamamlayabilirsiniz. İsterseniz görüntüleme satın alabilirsiniz. Burada bakın 50.000 tane Google AdSense gerçek izlenme diyor. Tüm izlenmeler Google reklamlarıyla sağlanıyor. Başlama ve tamamlama süresi reklam olduğu için değişebilse de genellikle 5 gün içerisinde başlar ve biter diyor arkadaşlar. Tabii ki de burada ücretleri de belli oluyor. Mesela 50.000, 100.000, İsterseniz deneme paketi olarak 1000. Bunları arkadaşlar kendi bütçenize göre seçip karar verebilirsiniz. Bunların hepsi sizin etkileşiminizi arttıracak, tanınırlığınızı arttıracak, insanların gözünün önüne düşmenizi sağlayacak arkadaşlar. Tabii ki de içeriklerinizden muhakkak eminseniz. Her şey para değil. Elinizden geldiği kadar isterseniz bunları 1000 lira, işte 10 bin lira, 20 bin lira gömün. Ama yaptığınız içeriğin bir kalitesi yoksa, size bir insanlara bir faydası sağlamıyorsa hiçbir zaman işe yaramaz arkadaşlar. Biz burada bunlardan bahsediyoruz ama muhakkak yaptığınız işten de emin olmanız gerekiyor. İşçiliğiniz çok iyi olabilir. Maalesef belli başlı tekelleşmiş kalıplar var. Biz bile çoğu şeyin önünde takılıp kalabiliyoruz. Hedeflerimizin altında kalabiliyoruz. Bazen böyle destekler almak gerekiyor. Bu platform da sizin burada yaşadığınız tüm eksikleri tespit etmiş ve birebir sağladığı hizmetler gerçekten çok iyi. Ana sayfaya tekrar geldikten sonra arkadaşlar burada bakın bir de görev kısmı var. Servislerin olduğu kısım. Mesela burada diyor ki ben Instagram'dan çok yaptık. YouTube üzerinden yapalım. Hatta bakın görüyorsunuz Facebook, TikTok, web siteniz varsa onun üzerinde, işte Google'da mesela bir linkiniz varsa o, Twitch, Swarm, o kadar çok Telegram, Spotify, LinkedIn, Snapchat, Discord, WhatsApp, TripAdvisor, podcast, yani aklınıza gelebilecek var ya her şey var neredeyse ya. Yani bütün para kazanabilecek kaynakları firma burada hepsini sağlamış arkadaşlar. Mesela YouTube'a girelim. Ne seçelim? Mesela bakın etkileşim, trend ve öneri hizmeti demiş. Kişi başı 45 kuruş. İsterseniz mesela abone olsun sonra da bir de etkileşim yapsın diyorsanız 52 kuruş. Burada arkadaşlar özelliğe göre tabii ki de ücretler var. Mesela 30 saniye video izlesin kişi başına. Her gelen kişi sizin videonuzu 30 saniye izleyecek, 10 kuruş. 5 dakika izlesin, 15 dakika izlesin. Canlı yayına katılmak isterseniz mesela canlı yayınlarınızdaki kişi sayısını çekmek istiyorsanız özel görevler falan verebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada bayağı bir opsiyon var arkadaşlar.
Mesela Instagram'a girdiniz. Instagram'da etkileşim paketi, takipçi paketi, yani burada kişi başına bunları ayarlayabiliyorsunuz. Mesela bir gönderinizde 500 kişi etkileşim yaptınız dediğiniz zaman 500 çarpı 45 şeklinde devam etmeniz gerekiyor. Mesela özel yorumlar olsun, emojili yorumlar olsun, beğeni veyahut da yorum atsın. Burada ne isterseniz beğen ve kaydet desin. Süper üçlü var. Kaydet, beğen ve yorum yap. Mesela bu da kişi başına 27 kuruş. Yani sizin ihtiyacınız olabilecek her şeyi burada tanımlamışlar arkadaşlar. Ben bir tane YouTube yapacağım sizlere. Bunu da hep beraber deneyelim. Mesela ben burada etkileşim trend paketi plus demişiz. Burada diyor ki görevin yapılacağı linki ekleyin diyor. Hemen onu da ekleyelim. Burada mesela herhangi bir videonuzu seçebilirsiniz. Linkini ekledikten sonra sonraki adım diyeceksiniz. Gördüğünüz gibi buraya bir görev başlığı bırakabilirsiniz. Mesela işte videonuzun ismini yazın mesela. Ben buraya bir kulaklık videosu yazdım. Kulaklık videosu diye şu şekilde yazdım. Buraya bir not bırakmak isterseniz onu da bırakabilirsiniz arkadaşlar. Gelelim en kısmı, mesela diyor ki kişi sayısı. 90 kuruş, ben plus olanı seçtim. 90 kuruş kişi başına bunun hizmeti var. Mesela en düşük 5, en yüksekte 200 diyor. Ben bunu 100 kişi yapacağım arkadaşlar. Eğer kendiniz onaylarsanız bu 100 kişinin gelen görevleri tek tek kendiniz onaylarsanız 90 TL tutuyor. Ama sistem onaylasın derseniz 5 lirada sistemin burada. Yani siz hiç uğraşmıyorsunuz. Sistem direkt otomatik olarak, çünkü bunlardan belli bir kanıt isteniyor arkadaşlar. Genellikle zaten sistem bunda ekran görüntüsü ister. Bu kanıtları sistem kendisi otomatik olarak sizin için onaylar. Burada 5 TL bir komisyon oluyor arkadaşlar. Ayrıca görevinizi öne çıkarabilirsiniz. Mesela öne çıkar hemen hızlıca görülsün istiyorsanız 5 lira daha eklediğinizde de bakın listenin yukarısına çıkabiliyorsunuz. Gelişmiş seçenekler koyabiliyorsunuz. Burada mesela işte cinsiyet seçimi falan bunları da ayarlayabilirsiniz. Burada gelişmiş seçenekler var arkadaşlar. Eski bir veyahut da yeni bir görevi dahil edip hariç bırakabiliyorsunuz burada. Bunları da ekleyebilirsiniz. Ben şöyle hariç bırak kısmından devam edeceğim. En sonunda da arkadaşlar artık görevi oluştur diyorsunuz. Göreviniz oluşturdu. Buradan arkadaşlar direkt görevinizi takip edebiliyorsunuz. Görev adresini görüntülediğiniz zaman direkt sizi videonuza atacak zaten. İsterseniz videonuz üzerinden takip edebilirsiniz. İsterseniz de bakın burada görev yönetimi var. Burada bakın mesela benim görevim gözüktü. Şurada bekliyor diyor. Buradan arkadaşlar detaylar kısmına gireceksiniz. Bakın kanıtlar zaten yavaş yavaş yüklenmeye başlanır. Buradan görevinizin hangi durumda olduğunu takip edebiliyorsunuz. Twitter'dan da biraz bahsetmek istiyorum. İşte etkileşim paketi, beğeni, retweet falan bunların hepsinden bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı bir opsiyonu var. Burada görevler kısmı hep kişi başına ücretleniyor arkadaşlar. Bu 46 kuruş bir kişi, yani 100 kişi tamamlarsanız bunu çarpı 100 ile hesaplayacaksınız. Bu şekilde gördüğünüz gibi birçok platformun arkadaşlar etkileşimlerini alabiliyorsunuz.
Siparişi geçtikten yaklaşık bir 15-20 dakika sonra 360 sosyal uygulaması hemen telefonuma mesaj attı. Gördüğünüz gibi iki siparişimin de işleme alındığını belirttiler bana. Bu arada bu mağaza kısmından yaptığım siparişler arkadaşlar. Onlar mesaj olarak geliyor. Gördüğünüz gibi 100 tane takipçiyi de tanımladılar. Ayrıca 500 tane de Instagram etkileşimli beğeni siparişini de tanımladılar arkadaşlar. Şu anda ben sizlere birkaç tane de bununla ilgili görüntü de sundum.
Kısa bir sürede tüm siparişlerimi yerine getirdiler.
Evet arkadaşlar, sizlere 360 sosyal uygulamasında detaylı bir şekilde anlattım. Bizim gibi video içeriği veyahut da sosyal medya fenomenleri olanlar için tüm eksikleri tamamlamış bir uygulama arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Bana destek vermek isterseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.